Evet, önce yazdığımız kodları derleyebilecek bir programa ihtiyacımız var. Ben onun için CodeBlocks diye bir program kullanıyorum. CodeBlocks açılıyor. İşte CodeBlocks. Google'a yazarsanız CodeBlocks bedava program, bunu indirin. Sonra yükleyin bilgisayarınıza. Derleme işini bu yapıyor zaten kendisi. Bir tane proje açmamız gerekiyor. Yeni proje için new file diyorum. Project console application seçiyoruz. Go diyoruz. Sonra welcome to new console application diyor. Hoş bulduk. Next. C plus plus ile yapıyoruz. Next. Projenin adı P R C bir. Projeyi projeler, C projeler. Bunu unutmadan bir yere yazayım, sonra programı nereye koyduğumu unutuyorum. Hop hop hop. Şurada gidiyordu ha. Aha, oraya gidelim. C D projelere gidelim. Sonra C D C projeler. Öyle bakalım ne var ne yok dosyanın içinde. Oo, proje bir. Galiba böyle bir dosya varmış zaten içinde. Neyse, deneyelim. Bunu proje iki diyelim buna. Ee, G C C compiler ile derleyecek yazdığımız kodları. Ondan sonra programın bin dosyası içine debug dosyasına koyacak. Ondan sonra on bir tane de main C P P dosyası verdi. Bunu derleyip bir deneyelim çalışıyor mu diye. Build diyorum. Run diyorum. Hello world çalışıyor. Hmm, şimdi yavaş yavaş programımızı yazmaya başlayalım.
Hoppa. Şimdi şöyle bir yol izleyeceğim. Hmm. Dışarıdan bir sayı girilecek. Girilen değeri sayıyı bölmeye başlayacağım ben. ona böleceğim sayıyı. Neyse bir başlayayım, anlatırım, yaparken anlatırım size. Ekrana yazacağım şeyi bir yere kaydetmem gerekiyor. Bir değişkenin içine kaydedeceğim. Ekrana yazılacak olan yazıyı. Bunun için değişken adı veriyorum. String diye bir tane class var C plus plus'tan. Diyorum ki string diye bir class'ım olacak benim RAM'de. Sonra da bir isim veriyorum ona. Ekrana yazacak. Çok uzun oldu ama neyse. Ondan sonra bunu sileyim. Hello world demeyeceğim daha ekrana. Ondan sonra bana bir class lazım. Şöyle bir class lazım. Şöyle bir obje lazım bana. Evet. Ben bölmeye başlayacağım ekrandan girilen sayıyı. Mesela sayımız olsun üç yüz yirmi beş olsun. Ben bunu ona böldüğüm zaman üç yüz yirmi beş otuz iki virgül beş olacak. Sonra ben bunu integer'ın içine atacağım. Integer'ın içine attığım zaman virgülden sonrasını integer içine tutamadığı için derleyici bunu kesecek. otuz iki virgül beş değil de otuz iki olacak. Elimde otuz iki olmuş olacak. Tabii ondan önce üç yüz yirmi beşi e, modulus operatörü var. Onunla böleceğim. üç yüz yirmi beşi o zaman modulus'tan böldüğüm zaman bana beş verecek. Yani en küçük basamağı verecek.